Şurası cochlea. Şurası vestibulum şu yapının adı. Şunlar canalis semicircularis'ler. Şurası e, utriculus şu yapının adı. Şurası sacculus şunun adı. Ondan sonra e, şuranın adı semicircularis anterior, semicircularis lateralis, semicircularis posterior. Şu yaptıkları şişkinliklerin adı da ampula. Yine aynı adlarla ampula semicircularis anterior, ampula semicircularis lateralis, ampula semicircularis posterior. Ondan sonra şurada sacculus'tan gelen, sacculus'la utriculus'tan gelen ductus endolymphaticus var. Ductus endolymphaticus burada saccus endolymphaticus'a geliyor. Saccus endolymphaticus bu kesenin adı. Ondan sonra şuradaki işte ampulalardan e, sacculus'tan, utriculus'tan gelen bu şeyler bipolar nöronları galiba. Şurada ganglion vestibulare yapıyor. Ganglion vestibulare de nervus vestibularis oluşturuyor. Hemen yanındaki de nervus cochlearis. E, nervus cochlearis cochlea'dan geliyor. Sonra e, şurada bir de şeyler var. Fenestra vestibuli var. Fenestra vestibuli üstüne stapes kemiği oturuyor. Şurası da fenestra cochlea. Buraya da, burayı da kapatan membrana secundaria tympanica. Ee, onun dışında şurası da cochlea'nın içinde göstereyim. Cochlea. Şurada e, scala tympani, scala vestibuli, e, scala media. Scala tympani ve scala vestibuli'nin içinde perilenf var. Scala media'nın içinde endolenf var. Bakın bu kadar.
Ee, şeylerini, membranlarını söyle.
Membranları küçük ama şurada e, scala vestibuli ile scala media arasındaki membranın adı scala vestibularis, diğer adı Reissner membranı.
Hmm.
Şuradaki e, yapının adı scala tympanica. Scala tympanica ile scala vestibuli, ay, scala media arasındaki yapının adı baziler membran. Şuradaki kemiğin adı da lamina spiralis ossea. Şurada zaten şey oluyor normalde. Ganglion spirale var. Yani kulağın duyusunu alan ganglion, ganglion spirale. Bu kadar.
Mobius.
Aynen Mobius.
Lanet olsun.